Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali, bugün size Papers Please'e başlıyoruz. Yepyeni bir şey olacak. Game to Tycoon'la beraber her gün gelecek arkadaşlar. <clears throat> Bir aile kontrol etmek istiyorum. Cinsellik kapalı. Tamam. Ayarlar süper. Oyun full Türkçe arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <clears throat> Oyunu size anlatayım isterseniz arkadaşlar. Bu oyunda, bu benim oynadığım daha önce. Bunları silmek istiyorum şu an zaten. Kötü oynamıştım. YouTube kaydıyla beraber sizle beraber oynamak daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi biraz oyuna başlayalım arkadaşlar. Oyun şöyle. Sizi bir sınır görevliyiz biz arkadaşlar. Orada pasaportlara falan kontrol ediyoruz. Yani bazı kişiler işte sınırdan geçmek isteyenler pasaportla falan geçiyor tabi, sizin de bildiğiniz gibi yurt dışına falan. Pasaportları kontrol ediyoruz. Bir tabi sadece bunları yapmıyoruz. Çok olay çıkıyor. Sahte pasaportlar falan filan. Zaten beraber oynadık mı zaten daha iyi anlayacaksınız. Şu an ben pek anlatamıyorum. Uygulama olarak anlatmak daha iyi olacaktır. İsterseniz oyunumuza başlayalım. Tebrikler. Ekim çalışma kuralı şekilde kuraldan senin adın çıktı. Evet, şanslıyız biz. Chris'in senin kontrol noktası görevine başlayacağın bilgisi kabul bakanlığına bildirildi. Senin ve ailen için Doğu Gazetesi'nde bir tahsis edilecek ve ev 8. sınıf olacak. Yaşasın Arstozka. Evet. Biz buralıyız yani. Arstozkalı. Neyse. Bu ülke çok bayağı bir karışık bu ülke. Şimdi Gres'in sınır kontrolü noktası sonunda açıldı. Aile bir araya geliyor. Magazin, haberler falan filan. Gerçekten çok iyi, çok iyi bir arkadaşlar. Arda oyuna girerken niye takılıyorsun? Kasım 23 1982. Çok güzel. Şimdi Gres'in sınır noktası Arstozkalı vatandaşlara giriş yapabilir. Şimdi burada görevimiz sadece Arstozkalı vatandaşları alacağız arkadaşlar. Başka kimseyi almayacağız. Şimdi gelsin bakalım ilk kişi. Neymiş senin şeyin? Arda FPS droplanıyor ama. Sonunda evime döneceğim. Sen kız mısın lan? Arstozkalısın. Arstozkalı şurada yazıyor. Arstozkalı herkesi yolluyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Yaşasın Arstozkalı, teşekkür ederim. Tamam, güzel. Şimdi gelsin bakalım yeni kişi. Eyvallah lütfen. Ve bu adam, bu kadın imporlu ve sadece Arstozka'ya girebildiği için arkadaşlar bu kadını yolluyorum. Yalnızca Arstozka'ya girebilir. Geçelim şimdi. Sen ne diyorsun? Eyvallah lütfen. Bakalım. 8 saati bekliyorum. Umarım buna değmiştir. Ama sen Arstozkalı değilsin. Güzel kardeşim. Yani yürü git. Söyleyecek şimdi. Yani senin canın cehenneme lan. Adama bak.
Gelsin bakalım. Sen ne diyorsun? Şu anda bir videoda render oluyor. FPS droplanıyor arada. Kolej alısın sen abi. Ben para kazanamayacağım böyle adamı yolda yaptırıyorum ama. Yalnızca Arstoz'la girebilir. Güzel, bana sıkıntı çıkarmayın abi. Bana sıkıntı çıkarmayın sadece. Eyvallah lütfen. Nasıl bir hataydı? Allah Allah. Abi nasıl bir cinssiniz siz, anlamıyorum gerçekten ya. Eyvallah lütfen. <clears throat> Kolej alısın ablacığım sen. Seni yolluyorum, kusura bakma. Ne bu? Hep buraya yabancılar doluşmuş ya. Arstozkalı bir adam göremedik. Bari sen geç abicim. Sen de kolej alısın. Sen de git bakayım hadi. Sıradaki. <clears throat> Şimdi sen kimsin? Eyvallah lütfen. Arstozkalı bir vatandaş. Çok güzel. Hele şükür bir Arstozkalı adamı yolluyoruz. Kadını. Aynen. Sıradaki abicim hadi bakayım. Hadi biraz hızlı. Maaşımı alacağım ben abi. Şimdi ne kadar çok vatandaş olursanız arkadaşlar o kadar fazla maaş alıyorsunuz. Gerçekten bu da iyi bir şey. Burada kolay mod desteğini de alıyorum. Yoksa batarım ben. Arstozka yani eğlenmelik için oynuyoruz bu oyunu. Öyle oyunu bitirmek için değil. Ya bitireceğiz tabi de. Eğlenerek yani. Öyle batmak istemiyorum şu an. Sen ne diyorsun ablacığım? Sen imporlusun. Seni yollayamam ben. Kusura bakma. Basamadım. Şu an fare bir dönmüyor. Niye dönmüyor? 25 yağlı fare oldu mu dönmez tabi. Yeni gelsin. Niye dönmüyor lan? Heh. Tamam dönüyor. Ne diyorsun o amcacım? Hoş geldin. Oh amca Arstozkalıymış. Yaşasın Arstozka. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ilk günümüz bitti bu şekilde. İkinci güne geçelim şimdi. Güzel. Şimdi bakalım kaç maaş falan almışız. Arkadaşlar işaretli masrafınızı yönetebilirsiniz. Evet. 8-0 bir dairede oturuyoruz arkadaşlar. Bizim ailemiz bu. Eşimiz, oğlumuz, kaynanamız ve amcamız. Amcamıza niye bakıyorum bilmiyorum. Amcamın kendine bakacak hali yok mu abi? Neyse. Ya bunları kapatarak fazla maaş alabilirsiniz ama fazla fazla olabilir ama arkadaşlar eşiniz, oğlunuz, kaynananız, amcanız hastalanacaktır yemek yemediği ve ısınmadığı için. Ve bu kötü bir şey olacaktır sizin için. Neyse. Geçelim. 12 kişi yollamışız. 12 kişiye bakmışız ve fazla maaş verdi. 60 dolarlık bir maaş almışız. Bayağı bir iyi. Neyse hadi uyku diyelim arkadaşlar. Geçelim yeni günümüze. İşe gidelim.
İşe giderken bir FPS droplanıyor ama inşallah sıkıntı olmaz. Yani video inşallah kapanıp açılmıyordur abi. <clears throat> Evet, yeni şey geldi, uyuşmazlık. Gerçekten işe yarıyor. Bugün itibaren geçerli bir pasaport bulunduran yabancılar da giriş yapabilir. Kabininizi DNT modu yüklemiştir. Uyuşmazlık belirtmek için bütün pasaportu detaylıca kontrol edin. Tutarsız bilgi bulunduran bütün kişileri geri çevirin demiş. Ve şimdi öyle yapacağız. Açalım da şurayı. Sıradaki kişi gelsin. Evet, hoş geldin abicim. Bakalım ne istiyorsun? Republia'dasın. Bakalım senin şeyin uyuyor mu? Uyuyor zaten. Ayın 12'si. 11, o 90, 84 lan bu. Vay vay vay. Seni yolluyorum o zaman. Republia'da hastanede var mı lan? Şu an pek hatırlayamadım da. Var. Sen gidiyorsun abicim o zaman. Hadi git bakayım. Fazla kişiye bakalım, ne kadar fazla kişi o kadar fazla para. Unutmayalım da bunu. Şu fareyi biraz yaklaştırsam mı ya? Aynen. Ne diyorsun? Fare sesi baya fazla gelebilir şu an. Kadınsın. Estimare, Antalya'da estimare mi var mı lan? Ben niye hatırlamıyorum bölgeleri ya? Bayağı oynadım bunu ama. Bölgeleri bir türlü hatırlayamıyorum. Aa, bak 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 bak. Bak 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 bak. Senin şeyin yanlış abi, tarihin. Senin tarihin yanlış. Uza bakayım hadi. Benim sinirlerimi bozma, bana hata aldırtma abi. Şimdi kim geliyor? Evraklar lütfen. Senin yıl tamam. Sen kadın mısın sen? Bak cin kız diyor burada ya. Uyuşmazlık belirlendi. Şimdi soruyorum, sen kadın mısın diye soruyorum. Belki ne derse o. Ya dalga geçiyor bir de ya. Bir de dalga geçiyor. Belki ne derse o nedir ya? Geç geç. Sıradaki gelsin abicim. <clears throat> Ne diyorsun? Evraklar lütfen. Aynen. Artoz'da Partizona var. Tamam sen git. Sen git. Senin sıkıntı yok. Otobüse yetişmesi lazımmış. Ne lan? Zaten hızlıydım. Nihayet. Tabii bunları geçirmeyeceksin aslında ama neyse. Bakalım hemen. Abi senin tip bu mu ya? Evet, yanlış. Yolluyorum. Ne desem bilemiyorum. Oradaki benim. Değilsin abi. Şimdi parmak izi aldık da bir dahaki şeylerde. Şimdilik böyle direkt yolluyoruz abicim. Aynen. Gittikçe günler geçtikçe daha çok zorlaşıyor oyun arkadaşlar. Olaylar olacak. Yani sıkıntı gibi gözüküyor. Tövbe tövbe, ne diyorsun lan? Oha. Oha. Abla sen biraz şeye çıktın ya. Sende sıkıntı yok. Geçebilirsin. Var. Tamam geç. Geç ya. Ya tamam git. Mutlaka gel diyor ya adam. Karıya bak ya. Hadi bakayım. Ver bakayım. Kolose'de Skull var mı? Onu da unuttum şu an. Var ya sanki. Yok. Evet gördüğünüz gibi ve bu adam şeye çıktı.
Evet, 2 gün erken bitiyor arkadaşlar. Bu adam terörist saldırısı yaptı şu an. Evet. Geri zekalı vuramıyor 2 saatte vuruyor ama bomba da kafasında patladığı için kendisi de ölmüş bulunuyor. Neyse geçelim bakalım. Şimdi ben olacaktım orada. Ta tek tek atarım adama ya. Adam 4 kere önce vurdu. Oyun başlarında oyun kaydedilir falan filan demiş. Çok güzel. Geçelim 3. günümüz arkadaşlar. <clears throat> 3. gün biraz daha zor olacak bizim için. Kasım 25 1982 ve 15 dakika şeklinde olacak arkadaşlar video. Yani 10-15 arası yine Game 2 Tycoon gibi. Her gün gelecek işte. Şimdi giriş biletini. Arkadaşlar bütün yabancıların bir giriş bileti bulundurması gerekiyor. Yurttaş olmayan kişi için kolay gelsin. Tamam neyse. Evraklar lütfen. Giriş biletim var mı? Var ve tarihde uyuyor. Bakarsak sende bir sıkıntı yok ama sen kadın mısın ya? Kadınmış lan. Oha. Republica'da Boston var abicim. Geçebilirsin. Geç. Geçsene. Heh. <clears throat> Evet, yeni kişi geldi. Buyur abicim. Senin şeyin nerede? Giriş biletin nerede? Onu der misin bana? Alabilir miyim? İşte burada dedi ve verdi. Tarih uyuyor. Antalya'da Glorium var. Gidebilirsin. Zaten bir hata yaptılar zaman arkadaşlar ikinci bir hata yapmıyor. Ondan dolayı geçebilirsiniz. Şimdi gelelim bakalım ne diyorsun evraklar lütfen. Import'da Enko var. Merhaba, seni de mutlu edebilirim. Tamam geçebiliyorsun. Abi nereden buluyorsun şu tipe bak ya. Sen mutlu edeceksin beni ya o tiple. Ne bileyim. Bir şey de diyemiyorum ha. Gel gel. Evraklar lütfen. Sen bu tip benzemiyor biliyorsun değil mi? Bu size benzemiyor. Bir de sen oradaki benim değilsin. Beni uğraştırma. Sıradaki gelsin bakalım. <clears throat> Evraklar lütfen. Ver bakayım evrağını. Terörist saldırısını duydum. Hala çarşamba şanslısın. Sen mi diyorsun sen? Sen kime dediğin farkında mısın lan? Kadınsın lan bir de. Kadın gidebiliyor yalnız ha. Her şey tam. Geç bakayım. Kendine iyi bak. Ha güzel. Aferin lan, akıllı mı oldun? Sıradaki fare niye dönmüyor ya? Artık sinirlenmeye başlıyor. Fareyi bir ağırlamam lazım benim. Buyur abicim, hoş geldin. Evet. Giriş bileti tarihi yanlış. 3 gün geride kalmışsın sen abicim, dur. Bugün giriş yapamazsınız. Öyle mi? Yok akşam. Hadi git işine. <clears throat> Sıradaki.
Hoş geldin dik saçlı abim. Sen ne diyorsun? Village Sing Letom var. Erkeksin. Saçını diklemiş de gelmiş benim yanıma. Galiba evet, aynen öyle. Ama sen geçemezsin çünkü 21 gün geç kalmışsın abicim. Aynen. Hadi siktir git. Benim sinirimi bozma abi ya. Ne bir haftam daha yeni yeniledim. Bir haftam 20 gün oldu lan. Adam bize taşak geçiyor bir de ya. <clears throat> Gelsin bakalım yeni kişiciğimiz. O hoş geldin. Aa, bu adam pasaportu yok. Aynen. Pasaportunu ver. Pasaport. Pasaport ne gerek var değil mi? Ya he. <laughs> Amcacım sen ne diyorsun ya? Tamam gel bakalım hadi. Bayağı bir troll amca bu ya. Sıradaki. <clears throat> O yengecim hoş geldin. Buyur. Tamam, giriş bende sıkıntı yok. Import'u Enkyo var. Tarihinde sıkıntı yok. Geçebiliyorsun sen. O Kolesya lan o. Pardon pardon. Az kalsın geçiriyordum. Ve Enkyo'yu birden import zannettim. Gördüğünüz gibi import Enkyo var. Yok lan. Doğru. Kolesya'da maalesef güzel ablacığım. Senin tipinden geçirecektim ama maalesef şehir yanlış. Niye böyle yapıyorsunuz ya? Deadline'de hiçbir şey anlamadım. Türkçe anlamıyor musun abi sen? Geç. Hadi bakayım. Sen bu dilden anla o zaman. Sıradaki gelsin. <clears throat> O hoş geldin abicim. Vay vay vay. Senin şeyin nerede? Kesin, kesin yoktur. Neyse. Kişide yabancı kişi, giriş biletine ihtiyacı var yabancıların. Evet. Pardon, buyurun. Aa, varmış lan. Güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Operatörde Londaz var. Geçebilirsiniz. Hadi bakalım. Güzel bir hata almadık şu ana kadar. <clears throat> Hoş geldin güzel ablacığım. Republica'da Nerede var mı? Nedir Republia? Var. Giriş biletine bakabilir miyim? Evet. Bir gün geç kalmışsın. Yok lan. Oha, bir ay. Bir ay sonra almış bileti ya. Bir ay sonra gelsen. Ablacığım hadi. Benim hatam. Senin hatan da sen günü de ayı da yanlış almışsın. Adam bari günü doğru alır. Neyse sıradaki. Son bir kişi alalım abi. Çünkü gün şeyimiz bitiyor. Hoş geldin gözlüklü yengeciğim. Buyur. Geçebiliyor musun sen? True Glory'in şeyde var değil mi? Dur bakayım bir. Republia'da var. Kadınsın. Her şeyin tamam. Geçebilirsin.
Problem çıkarmayın. Aynen. Problem çıkarma, beni adam hasta etme. Demin ki adam gördüm bunu. Adam buradan böyle bir zıpladı. Oo güzel. Hoş geldin abicim. Senin bu tip bu mu ya? Evet değilmiş. Ne oluyor lan? Ne desem bilemiyorum. Oradaki benim. Bir dakika. Ne desem bilemiyorum falan filan demiş. Yanlış. Bunu yolluyorum ben. Tamam. Bugünümüz de bitti. Burada videoyu keserim. Tamam. Burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Tamam. Uyku diyelim. İşe gidelim. İşe gitmeyecektim aslında ama. Tamam neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Tamam. Kendinize iyi bakın. İyi günler hepinize arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay diyorum.